Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle Mad Dex oynayacağız arkadaşlar. E, Mad Dex, daha doğrusu tanıtacağız. Yarı tanıtım, yarı oyun olarak. Arkadaşlar bu e, Mad Dex'te yapışma bir şey var. Bu e, zıplama tuşuna basıp tekrar basılı tutunca zıplama tuşuna böyle yapışıyor. Böyle atlıyoruz. Sağ sol tuşlarıyla. Bu şekilde. Ben bugün sizlere yavaş göstereceğim. Çünkü hızlı, normalde hızlı yapıyorum. Bugün size yavaş yapacağım. Bir şey var arkadaşlar. Tavanlara yapışmıyor bu. Gördüğünüz gibi tavanlara yapışmıyor. Sadece tavanlara sadece şu sarı madde yapışıyor. Mesela burada roketler var. Bu roketlerden kaçmamız lazım. Bu lazerleri kapatmak için şuradaki yanları, yanlardaki tuşlara basıp karşıya atlamalıyız. Burada şöyle. Aa, yenildim ya, amına koyayım ya, yenildim. Çok şanssızım. Arkadaşlar ben tekrar şurayı yapayım hızlıca. Arkadaşlar bunlar bizi kesiyor. Götten de kırmızı madde yağıyor. Götten kırmızı madde atıyor anasını satayım. Osuruyor ya. Yemin ediyorum götten kırmızı madde atıyor. Şuna bakın ya. Arkadaşlar bu oyunu bana Kaan Kahraman P V P diye bir kanal vardı. O kapandı arkadaşlar. Galiba Kaan ismini değiştirmiş. Ee, Kaan göstermişti. Videosunu çek demişti. Güzel bir oyun dedi. Ben de onun videosunu çekiyorum. Şunun üstünden geliyoruz arkadaşlar. Şu duvara atlıyoruz ama ben atlayabileceğimi bilmiyorum. Atladım. Şimdi buradan atlıyoruz. Buradan gelerek Şu bunlar bizi yukarı atıyor. Ama ben yanlış yaptım. Full yukarı çıkacağız böyle bu şekilde. Sonra bunu aşağıdan aşağı ineceğiz bu şekilde. Sonra tam şunun kenarına gelip şu taraftan dışarı atlayacağız. Bu şekilde kapıyı açacağız. Ama arkadaşlar burada dikkatli, bayağı dikkatli olmamız lazım. Tuş gelmeden yine aşağı atlayayım. Bu şekilde aşağı gitmemiz lazım. Da aşağı gitmek için ilk olarak lazere basmam lazımdı. Kas ya, yemin ederim azıcık değil ya. Gökten kırmızı madde çok iyi atıyor ama. Oyunu tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Güle güle arkadaşlar.